Herkese hep yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz okullar açıldı, ondan pek video atamıyorum. Ve <clears throat> sizin için bugün attım dedim, atayım dedim. Ve bu akşam benim doğum günüm. Boş verelim orayı burayı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım ilkten ne gelecek. Vay anasını. Bu biraz zor da kolay da. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar beni görürseniz ee, bana el salın. Ünlü olmaya çalışıyorum. Ünlü olursam güzel olabilir. Ananız beni itme itme. Aa, tamam tamam. Ya nereye geliyorsun amına koyayım, göt gibi. Ananı senin. Hadi <clears throat> bak iyi izleyin arkadaşlar. Oyunumuz çöktü biraz. Dikkat. Orospu çocuğu oyun. Senin internetin amına koyayım. Şuna baksanıza arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Hayal eder. Tamam. Geçtim. Allah belanı versin senin. Ciddi diyorum, Allah belanı versin. Allah bin kere belanı versin. Arkadaşlar ben bu oyunu videolarını çekmek için o kadar kısa e, canım şey oluyor ki, yoruluyorum ki, yani montajı da var bu videonun. Ondan yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha büyüğüm, evde değil, oyun gibi değil. Dışarıda böyle bilmem challenge'lar gelebilir. Yalnızım ama. Hani bana çarpma. Tamam bana çarpma, doğru. Bu yapma da. Ananı tamam. Bak dalga geçeceğim, iyi izle. Meyhaneden sen geçtin. Evet, hak kazandık. Vay be. Bu mal ne yapmaya çalışıyor? Ay hallederiz. Arkadaşlar bir de okul çok zor. Dördüncü sınıfım yani. Ee, bazen zor oluyor. Bazen kolay.
YouTube Sanel, YouTube Sanel. Evet, düşündüm harita, beynimden geçen harita yine geldi. Ben bu haritayı çok severim. Ayhan edersen geçtik. Bilen ben. Hadi. Tamam. Tamam. Ayhan edersen geçtik. Ben ben senden çağırsam. Oy. Ay hala dersin. Ananı senin ama. Tamam. Sanal. YouTube Sanel. YouTube Sanel. Orospu çocuğu. O top. Evet, kapkara ekran geldi. Ben hemen geliyorum. Ekranı hallettim. Bize oyun oynatacak illa. Oynayalım. Bir golümüzü attık şimdi. İkinci golümüzü. Ananı ya. Uy, şekile bak ananız. Ama. Evet, bu kadardı. Ya artık beni şu amına koduğum Play Store'una atarsan sikerim seni. Yani istemiyorum bak. Arkadaşlar ben iki dakikaya bir iki dakika şey telefonun şarj kafasını takayım da. Tamam, taktım arkadaşlar. Geldim. Hadi bara. Bizim gibi başa bela. Arkadaşlar Burdur Özboşlu'da okuyan varsa bu videoya like atsın. Okumayan varsa hiç videoyu boş geç. Belki arkadaşlarım da olabilir. Videoda. Olmaya da bilir. Evet. Evet. Bravo amına koyayım. YouTube Sanel, YouTube Sanel, YouTube Sanel. YouTube. Hay ananız. Başa bela.
Denene ananı tamam. Denene ne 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 ne. Sen de kör oğlu seni. Ananı ama ya yapma. Ne alaka? Yar boynuna eğdi Allah kerimsin seni. Sen çarız. Dalda kuşur ve gidi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölüme doldu. Burada ananız ananız ananız. Bakın arkadaşlar. Bu oyun amına korum yarra aman. Bu, bu video buraya kadar.